Evet, merhaba, selamlar. Bugün Five Nights at Freddy's ikinin resmi fragmanı yayınlandı. Ona bakıyor olacağız. Arkadaşlar az önce tam yirmi beş dakikalık bir kayıt çöp oldu. Şu an çok sinirliyim. Bu toy animatroniklerle alakalı değil. Muhtemelen bize yıkılmış Freddy Fazbear Pizza'yı gösterecekler diye tahmin ediyorum. Umarım bu videoyu da aynı kalitede çekebilirim. Çünkü az önceki video gerçekten çektiğim en gü-, en detaylı videolardan bir tanesi. Yani kırk sekiz saniyelik bir video için yirmi dakika konuştum az önce. Ve gerçekten çok fazla detay çıkardığımı düşünüyorum. Normalde az önceki videonun girişinde de söylediğim gibi bu videoda da söyleyeceğim. Ya kırk sekiz saniyelik bir video için aşırı böyle detaylı incelemeye gerek yok. Çünkü aşırı detaylı bir video olmamış açıkçası, onu söyleyebilirim. Yani biz burada konuşmak istediğimizi konuşacağız birazcık. İşte böyle film, film evreni hakkında konuşacağız. Eleştiri yapacağız birazcık daha. Ara ara öbür videodan da komik sahneleri koyarım. Aslında komik değil ama videoda çıkan sesim komik olmuş. Evet, neyse, çok fazla uzatmadan, e, başlayalım. Ee, şeyi, sesi size bu sefer daha fazla verdim. Önceki videolardan eleştirdiğiniz üzere. Kendim de sesi birazcık daha kısacağım ki size ses sekmesin. Çünkü mutfakta çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Evet, şöyle ilk bir detaysız bir izleyelim arkadaşlar. Dümdüz izleyelim bakalım. Görsel kaliteye vesaire bir bakalım. Nasıl görünüyorlar. Biraz sesi ben gene kısacağım, şey yapayım. William Afton'ın sesini duyuyoruz. Aralık ayında çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten gayet yakın bir tarih.
They're out there, Mike.
Karakterlerimiz, Toy animatronikler.
Everywhere.
Toy Chica'yı görüyoruz burada. Gene abartılı sahnelerden bir tanesi. Çok harika bir sahne daha geldi bakın. Burada çok fazla paket sahne var ama hepsinde güzel ufak ufak detaylar var. Hepsine detaylı bir şekilde bakıyor olacağız. Five Nights at Freddy's iki ve şimdi bakın bir tane de After Credits'imiz var. Çok değerli olan Freddy Fazbear's Pizza Place. Get Ready to Rock yazıyor. Şimdi bu, e, ilk mekanımızın muhtemelen yıkıntılarını gösteren bir sahneden bir parça arkadaşlar. Çünkü önceki filmin sonunda ne oldu bir hatırlayalım. Önceki filmin sonunda William Afton öldü. Mekan işte patladı, çatladı, işte böyle ruhsal bir şeyler oldu. Patladı, çatladı, bir şeyler oldu. Te- tekrar ettim evet, farkındayım ama. Bu da muhtemelen kırığından ve işte üstündeki şeyden. Yani bu fnaf bir mekanının posteri bu arada, yani dire-, direkt bunu söylememe gerek bile yok. E, belki Withered animatronikleri de bu şekilde tanıtırlar bize. Yani fnaf bir animatroniklerinin Withered halini görebiliriz burada, işte o, o yıkılmış, patlamış, çatlamış yerde görme ihtimalimiz var. Bu film evreninin oyun evreninden farkı bu. Başından beri planlandığı için dizaynlar başından beri, e, belli oluyor. İşte oyunlardaki işte o Springtrap, Scraptrap vakaları da olmuyor arkadaşlar. Bu yüzden, e, bu anlamda en azından daha iyi bir evren olduğunu söyleyebiliriz. Başlayalım. Devam edelim.
Burada Endo sıfır ikiyi görüyoruz. Şimdi FNAF evreninde birden fazla bir sürü Endo var. Ama işte e, Ana sıfır bir, Endo sıfır iki. sıfır bir FNAF birdeki e, Endolarımız bildiğiniz üzere. İşte FNAF bir animasyonlarında kullanılıyor ki ilk filmde de gördük. İşte daha böyle e, kare şeklinde, daha köşeli, daha küçük ağızlara sahip ve e, oyun evreninde en azından daha eski teknoloji, daha basit teknoloji olarak geçiyor. Burada da daha bir tık daha ileri teknoloji bir Endo ile karşınızdayız. En, Endo sıfır iki. Withered animasyonlarda da bu vardı normal evrende. Ama dediğim gibi bu e, filmde muhtemelen Withered animatronikler FNAF bir şeklinde olacak. Çünkü e, maalesef timeline oyunlarla aynı gitmediği için bu film evreninde FNAF bir FNAF ikiden önce geçiyor arkadaşlar. Blumhouse logomuzu görüyoruz. Arkada William Afton işte gene anonsunu çekiyor. William Afton'ın sesi bu çok net bir şekilde. Burada bir karnaval görüyoruz, festival görüyoruz ve FNAF temalı. E, şimdi bu kafalarda çok soru işareti bırakıyor. Şimdi bu firma cinayetle anılıyor, battı, artık kimse gelmiyor ve şu an bir karnaval. Şimdi bunu şöyle söyleyebiliriz. Bunun hakkındaki teorim şu. İlk muhtemelen burası flashback. Çok eski bir dönemi gösteriyor. Yani pizzacının hala açık olduğu dönemde ki ileride de anlam kazanacak William Afton'ın bıçak aldığı falan sahneleri göreceğiz. Muhtemelen çocukları karnavalda nasıl çekip kenara öldürdüğünü gösteren bir flashback'imiz olacak burada. Ana dörtlümüzün oluşum şeklini göreceğiz burada. Bence. Bilmiyorum. Ama ikinci teoride şu. Timeline değiştirdiler ve FNAF iki harbi yeni bir yer ve gerçekten karnaval günümüzde geçiyor falan. Ben buna çok ihtimal vermiyorum çünkü çok saçma salak bir duruma geliyor bu sefer. E, hani cinayet e, saçma kalır bence FNAF ikinin günümüzde geçmesi. Burada FNAF bir mekanının aynı sahnesini FNAF iki mekanı içinde çekmişler. İlk filmde de aynı böyle bir sahne vardı arkadaşlar, hatırlarsanız. Böyle yansımadan FNAF bir mekanı gözüküyordu. Burada da FNAF iki mekanını görüyoruz. Tabelası çok tatlı olmuş. Mekan FNAF bire çok benziyor. Ve Abby geliyor buraya. Muhtemelen abisinden izinsiz gelmiş. Tek. Yani gene rüyasında mı gördü artık? Bir yerde mi gördü? İşte come find me diyordu önceki filmin sonunda vesaire. Belki o çağrıyı Abby almıştır. Aralıkta da film çıkıyor bu arada. Yani biz geçen sene söylemiştik arkadaşlar. Hani fragman iki bin yirmi dörtte gelir, iki bin yirmi beşte de ortalama film çıkar demiştim. Tek yanıldığım nokta fragman iki bin yirmi beşte geldi. E, film de iki bin yirmi beşte geliyor. Yani ortalama doğru çıktı söylem. Burada da Abby'nin odasının önüne gene animatronikleri tamir etmeye gittiğini yazıyor. İşte notta Abby yazmış işte hani ben gittim tarzı bir not. İyi lan, önceki videoda bunu yanlış çevirmiştim. Şimdi doğru çevirdim. İşte Abby odasının e, önüne not bırakmış. Hani ben gittim, onları iyileştirmeye gittim, tamir etmeye gittim diye not bırakmış. Mike da bu notu görüp gene kafayı muhtemelen lan ne yapıyor bu kız diye kendi başına dert alıyor falan diye. Burada da e, Vanessa'yı görüyoruz tekrardan, e, ana karakterlerin gene aynı. Ve Vanessa'nın kendisinin dediği şey de şu: Onlar dışarıda Mike. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bu FNAF filmi evreninde Mike'la Vanessa'nın yerleri farklı. Şimdi Mike normalde William Afton'ın oğlu olarak William Afton'ı takip edip pisliğini temizlemeye çalışan bir karakter. Burada da tam tersi. William Afton ölmesine rağmen Vanessa onun kızı olarak onun yaptığı pislikleri düzeltmek için arkasından geliyor. Mike da onunla beraber gelen bir e, yan karakter diyelim tabii. Ya tabii gene ana ana karakterimiz Mike, hani Mike uğraşıyor bunlarla ama aile bağı olan, yani Afton ailesinden olan kişi burada Vanessa.
Mike.
Dışarıda animatroniklerin olduğunu söylüyor Vanessa. Nereden biliyor bilmiyoruz. Toy Bonnie'yi görüyoruz. Çok tatlı yapılmış, çok tatlı olmuş. Gerçekten çok beğendim dizaynları. Neredeler diyor peki Mike'da. Neredeler hani? Tarz bir şey söylüyor. Burada da Showtime butonuna basıldığını görüyoruz ki burada yaşlı bir el var. Yaşlı el Henry'de olabilir ki Henry'yi çok katacaklarını düşünmüyorum. Aslında katmalarının vakti geldi. İkinci film geldi burada sonuç olarak. Artık hikayenin derinlerine girebilirler. Ama çok büyük ihtimalle William Afton olduğunu tahmin. Ama William Afton olsaydı belki Springlock suite'iyle basardı. Yani sarı tavşan suite'iyle, Spring Bonnie suite'iyle basardı o tuşa belki de. Burada burayı e, tartışan çok YouTuber gördüm. Çok hatalı tartışmalar var. Arkadaşlar burası düz okul. Bu adam da random bir karakter. Bakın Toy Chica onu alıp öldürüyor. Burada bize gösteril-, gösterilen şey şu. Animatronikler dışarıda random insanları öldürüyor. Gene abartılı bir FNAF bir sahnesi. Yani FNAF bir filminde de aynı e, sahneleri gördük. Böyle Freddy çocuğu alıp kocaman ağzında böyle yemeğe falan çocuğu. Abi ben bu sahneleri beğenmiyorum açıkçası. Ben daha çok daha gerçekçi olması gerektiğini düşünüyorum. E, FNAF zaten bu ruh olayları hariç çok gerçekçi bir evren. Yani böyle şeyler katmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Ana oyun evreninden farklı bir evrene bile ihtiyaç duyulmadığını düşünüyorum. Normal hikaye gayet güzel aslında. Ama e, şu an konumuz bu değil. Devam edelim. Burası bir okul. Okulun içine bir şekilde girmiş Toy Chica ve bir random bir öğretmeni, akademisyeni bir şeyi öldürüyor burada. Ve yürüdüğünü görüyoruz. Harika bir Mangle sahnesi geldi. Çok güzel bir sahne. Öncelikle onu söyleyeyim. Büyük ihtimalle C G I kullanılmış. Hani gerçek e, robot mudur bilmiyorum. Bunlar gerçek robot ama Mangle muhtemelen C G I. Ama çok tatlı gözüküyor. Harika gözüküyor. E, gene random birinin muhtemelen evinden içeri giriyor. Neden bu sahneyle e, birleştirmiyorum arka arkaya koymalarına rağmen? Çünkü bu sahnede Mangle'ın içeri girmesine göre biraz daha sakin gözüküyorlar. Tabii ki Mangle'la e, karşılaştıkları bir sahne olacaktır ama bu sahnenin o sahne olduğunu düşünmüyorum. Toy Chica'nın garaj kapısını kaldırdığını görüyoruz burada. Toy Bonnie'yi bıçakla saldırırken görüyoruz. Ya dediğim gibi muhtemelen e, Toy animatronikleri düz A I karakterler yaptılar. Yani random dışarı çıkıp işte bozulmuş kafaları böyle insanları falan öldürüyorlar tarzı bir moda sokmuş olabilirler. yüzde doksan dokuz nokta dokuz bence. Bıçakla birilerini öldürdüğünü görüyoruz. Yine random bir çiftin evine girilmiş orada. Gördüğünüz üzere random bir çift muhtemelen.
Burada muhtemelen Afton ailesinin geçmişiyle ilgili çok güzel bir sahne göreceğiz gibime geliyor. Ben buraya niye geri saramıyorum? Heh. Burası bence buradaki adam William Afton ve burası da muhtemelen Afton ailesinin evi ve burada muhtemelen Vanessa'nın babasıyla ilgili kötü bir anısını izliyor olacağız. İşte Afton ailesinin geçmişini, işte Bayan Afton'ın nasıl öldüğünü, belki öldüğünü ya da ölmediğini bilmiyoruz. Vanessa'nın kardeşinin olup olmadığını falan. Hani hepsini burada görüyor olacağız büyük ihtimalle. Burada da gene silah çekiyor. Şimdi diyeceksiniz polis zaten falan. Arkadaşlar, Amerika'da silahlar serbest ki FNAF evreni Amerika'da geçiyor. E, haberiniz olsun. Yüksek ihtimalle polis kıyafetiyle görmememizin sebebi dediğim gibi polislikten muhtemelen e, istifa etmiştir diye tahmin ediyorum. Buradaki sahnede de muhtemelen babasıyla ilgili kafasında bir travma var. Gene böyle bir akıl sağlığı kaybı yaşıyor muhtemelen tekrardan. Balon Boy projeksiyon gibi parlıyor. Balon Boy'a böyle bir rol verseler çok hoşuma gider. Yani böyle gözlerinden gerçekten böyle görüntü falan aktarabilen bir animatronik olsa. Ki aslında ben öyle bir vibe alıyorum şu an buradan. Çünkü Balon Boy başka ne işe yaratabilir? Hani kimseye zarar verebilecek bir animatronik değil. Burada Spring Bonnie Suite'nin bıçağı eline aldığını görüyoruz. Burayı tekrar aç. Muhtemelen dediğim gibi festival sahnelerinin olmasının tek sebebi Spring Bonnie animatroniği ile çocukları öldürdüğünü gösterecek bu sefer. Bence çocukları nasıl çektiğini, onları nasıl kandırdığını, işte Susie'nin köpeğiyle kandırdığını, öbürünü bilmem neyle kandırdığını ve çekip e, nasıl FNAF bir animatroniklerine çocukları tıktığını gösterecek burada ki çok güzel bir sahne olur. Bu bıçak sahnesi çok hoşuma gitti. Çok umut vaat ediyor. Bakalım, belki de Springtrap'i de görürüz. Belki hani işte e, After Credits'ini de görebiliriz. Ending'ini de görebiliriz. Sadece söylemek istediğim bir şey var. Fragmanda Puppet yok arkadaşlar. Muhtemelen filmde Puppet olacak ama burada yok. Mangle'ın bir adamı yukarı doğru çektiğini görüyoruz burada. Gene abartı bir sahne ama bu biraz daha az bir abartı sahne. Yani gerçekten okey bir sahne aslında. Fena olmamış. Arabaya geldiğini görüyoruz burada. Muhtemelen Mangle bu, başkası olamaz. Gene aynı sahnenin dördüncüsü, yani üçüncüsü. Aynı sahneyi niye üç kere çekmişler bilmiyorum ama e, bir şeyden korkuyorlar. William Afton'ın Showtime diye bağırdığını ve gene random birinin sokakta muhtemelen e, bir toy animatroniğin yüksek ihtimalle de Mangle'a yakalandığını görüyoruz. Yukarıdan bakıyor çünkü, yani muhtemelen e, Mangle'a doğru bakıyor bu kadın şu an ve ölecek muhtemelen birazdan. Five Nights at Freddy's iki. Bakın bu, burada da çok kısa geçti lan. Bu sahnede de muhtemelen festival dönemleri ki insanların elinde de akıllı telefon vesaire görmediğimize göre muhtemelen seksen yedi zamanlarına bir flashback göreceğiz ve çocukların belki de nasıl öldüğünü görmüş olacağız. Belki de bu animatronikler A I değil, gerçekten ruh olacaklar, bilemiyoruz. Gerçi şöyle, FNAF bir animatronikleri bunlardan çok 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 daha önce ölmeleri gerekiyor zamanlamaya göre. Çünkü Toy Freddy'nin icat edilmesinin sebebi Freddy markasının ortadan bir süreliğine kaldırılıp yeni bir marka olarak açılmaya çalışılması. Yani markayı temize çekmek için Freddy tasarımı bu hale geliyor arkadaşlar. Yani çünkü orijinal Freddy tasarımı işte ölümlerle vesaire anılmaya başlandığı için işte Toy Freddy tarzı bir rebranding'e gidiyor firma. Evet, bu video biraz daha kısa oldu. on beş dakikada hallettim çünkü ee, şöyle söyleyeyim, ne yapacağım ne edeceğim bilerek çektim bu sefer. Belki kaçırdığım noktalar varsa o video kalitesiz bile olsa oradan sahneler belki koyarım arkadaşlar. Çünkü o videoda bayağı bir şey konuştum. Dediğim gibi yani şimdi FNAF evrenini biraz eleştirmek istiyorum, film evrenini. Şöyle bir eleştiri getireceğim. Bence film evrenini bu şekilde ayrı yazmaya hiç gerek yoktu arkadaşlar. Çünkü orijinal oyunlarımızın evreni gayet yerinde, güzel tasarımlar içeriyor. Ki ben benim kanalımda yaptığım FNAF hikayesinin gerçekten çok güzel bir hikaye olduğunu düşünmekteyim hala. Siz ne düşünüyorsunuz film hakkında? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtirseniz çok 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 mutlu olurum arkadaşlar. E, bütün yorumlarınızı okuyorum, kalp bırakmaya çalışıyorum. E, videoya da eğer aşağıdan like bırakabilirseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Yani film evreninin ben timeline şeklini çok beğenmiyorum. Yani oyun oyun gitmeleri çok tatlı. Hani işte ilk FNAF bir, sonra FNAF iki, sonra FNAF üç, sonra FNAF dört işlem gerçekten çok güzel. E, ama burada gördüğümüz üzere FNAF iki, FNAF birden önce e, sonra geçiyor gibi. Tabi burada şöyle bir şey de var. E, Jeremy Fitzgerald olayları vesaire vesaire seksen yedide. E, bu film iki binlerde doksanlarda vesaire geçiyor. Hani muhtemelen gene olan olaylar zamanında oldu. Mike bunları sadece filmde artık günümüzde görüyor. İşte film dediğimiz şeylerde de sorun buraya geliyor. Dizi olsaydı muhtemelen timeline'ları güzel ayarlayabilirlerdi diye tahmin ediyorum. Film olduğu için her şeyi günümüzde yaşamaları gerekiyor karakterlerin. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir e, yorum bırakmayı, like bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yakın zamanda tekrardan video atacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.